Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir 2026 videosuyla geldim. Uyan kısımları alırsınız. İnşallah uyumlanırsınız dostlarım. Uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. İki tane fincan seçimi koyuyorum arkadaşlarım buraya. Sizi en çok çeken hangi fincansa ona yoğunlaşın. Ve burada söylediklerimde not alabilirsiniz. Dostlarım, beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah çok güzel, huzurlu, başarılı, bolluk, bereket ve güzel bir yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. Şöyle ilk fincandan da başlayalım şöyle arkadaşlar. Noel Babalı olana siz şöyle bir bakın, odaklanın. Biri kar taneli, biri Noel Babalı. Ben şöyle Noel Babalı olandan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yanında da tarotla da destekleyeceğim dostlarım. Bakalım şimdi. İlk etapta ne varsa çıksın arkadaşlarım sizin şansınıza. Fazlasıyla böyle gözyaşı dökmüşsünüz bakın. Dışarı doğru. Dilekleriniz de taşıyor arkadaşlar. Niyetleriniz, dilekleriniz olmaya başlayacak. Bakın şöyle engebeli dağlık sanki şekiller var arkadaşlar. Böyle hırslı olacaksınız arkadaşlarım. Yükseliş, başarı, makamla ilgili bakın böyle ya da tuttuğunuz ne varsa kopartacaksınız. Bir şekilde böyle üstesinden de geleceksiniz. Yani işte çıkışlı durumlar olabilir arkadaşlar. Böyle yollarınız da var. Yollarınız açık çıkmış. Dinlenmeye de sanki biraz ihtiyacınız var. Biraz duygusal hayatınızda arkadaşlar sanki sınır getireceğiniz bir şeyler olabilir. Daha çok sizin de baskınlığınız ortada olacak diyebilirim. Dimdik çıkmışsınız bakın çünkü. Sanki böyle bir dua ediyorsunuz. Bir duanızın ve dileğinizin de kabul olacağı bir dönem diyebilirim başlayacak. Özellikle arkadaşlar şöyle benim gördüğüm bir kelebek var. İ ve S harfi çıkmış. Sanki Ş de olabilir arkadaşlar. Böyle bir haberle rahatlama durumunuz olacak. Özellikle arkadaşlarım böyle Şubat ve Mart ayları sizi daha çok parasal durumda, maddi yönden biraz daha ön plana çıkartacak diyebilirim arkadaşlarım. Değişiklik istiyorsanız sanki böyle hane değişiklik, düzen, yer değişikliği, şehir değişikliği durumlarına açık gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok yol var. Böyle bir kağıt sınav ya da eğitim konularıyla ilgili bir şeyleri yapmayı dilediyseniz, düşündüyseniz bu konuda ilerleyeceksiniz. Hane içerisinde birinin de sevinci olacak bu yönde. Yani bir atama, kadro, Devletle ilgili bir işinizde arkadaşlarım aydınlanma yaşayacaksınız. Biraz haksızlığa uğradığınız konular da var arkadaşlar. Sanki bir ayak çıkmış, böyle önünüzü kesmeye çalışmışlar. Ama bu konuda sizin şansınız daha yüksek ve ne kadar uğraşsalar da sanki yolunuzdan şaşmayacaksınız dostlarım. Çok güzel bir kapı aralanmış. Bu sizin yeni bir döneme geçişinizi gösteriyor. Yani karar verdiğiniz konularda ilerleme olacak. Biraz partner, ex partner ya da sanki birisiyle bir karara varabilirsiniz. L var, E harfi var arkadaşlarım isimde ya da soyadda. Böyle birisiyle tanışabilirsiniz ya da bir adım gelebilir, beklediğiniz bir durumla alakalı netleşme olacak diyebilirim. Para konularında arkadaşlar bence Mayıs ayı sizi çok dengeleyecek, toparlayacak diyebilirim. Mayıs ayında ferahlığınız var. Bir araba gözüküyor arkadaşlar. Burada direkt şu kısımda bakın araba çıkmış. Arabayla ilgili bir niyetiniz olacak. Yani uzun zamandır sanki bakın böyle beklemişsiniz. Şurada 3 var. Yani 3 ay olabilir, 3. ay olabilir arkadaşlarım. Böyle satma, değiştirme, yenilikle alakalı durumlarınız olmak üzere diyebilirim arkadaşlar. Bu fincanı seçen dostlarım çok seyahat edeceksiniz. Yani böyle bu sene yerinizde durmazsınız. Sürekli bir koşuşturmacanız çıkmış. Yalnız biraz aile konularında kırgınlıklar gözüküyor. Yani sanki bir şeyleri böyle içinize de atmışsınız. Hassas bir döngüdesiniz. Bazen böyle hani kendiniz için de sanki mesafe koymanız ya da almanız gereken kararlar olacak diyebilirim arkadaşlarım. Göz çok fazla var. Evinizin içinde uğraşılmış yani geçmişten kalan negatiflikler görünüyor arkadaşlarım. Yani böyle bir 6 ay, bir sene öncesinden sanki bir olumsuz ve negatif bir etki almışsınız. Bu da size böyle toplanmış gerginlik gibi bir durum yaratabilir arkadaşlarım. Bol bol da okuyun kendinizi de. Çok büyük bir sağlık sorunu göstermiyor ama bu sene içerisinde arkadaşlarım böyle ailenizden birisinin bir ameliyat ya da operasyonla alakalı bir durumunda düzelme olacak. Ve yurt dışı ile ilgili de bir işiniz olabilir arkadaşlarım. Çünkü yolun ucunda da uçak çıkmış. Resmi bir makam, belki vize işi olabilir, belki birisini uğurlayabilirsiniz. Bu tarz bir durum söz konusu olabilir dostlarım. Biraz yakın çevreyle, arkadaşlıklarınızla ilgili de sanki böyle sınanma döneminiz. Yani gözden geçireceksiniz. Hayatınızda kalacak insanları bir kenara böyle ayırmaya başlıyorsunuz. Ama biraz daha ben demeyi öğreneceğiniz bir yıla gireceksiniz dostlarım. Hadi bakalım şöyle dileklerinizi tutun.
Kalp çıkmış aşktan yana da çok ferah gözüküyor arkadaşlarım. Direkt kalp ve temiz bir gözyaşı gözüküyor. Bakın şurada adım atacak ciddi bir ilişki ya da bir şeyleri düzene sokuyorsunuz. Kocaman salyangoz var şu kısımda arkadaşlarım. Salyangoz da evliliktir. Ciddi bir adımdır arkadaşlar. Yani ciddi bir şeyler başlayabilir ya da rahatlarsınız. Bakın yükünüz de çıkıyor buradan. Sanki böyle belki bir taşınma da ani bir yer değişikliği de olabilir arkadaşlar. Bu işle alakalı da yük yaptığınız ya da sorumluluklarınızla ilgili durumlardan biraz daha kurtulacaksınız. Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Yarım bir ay var. Çok güzel çıkmış. Bakın şurada yarım ay. Böyle hem korunmadır hem de iki kişinin bakın bir araya gelişi gözüküyor arkadaşlar. Yani sanki böyle bir ilişkinin netleşmesi, düzene girmesi ve sanki bakın kumral biri var önünüzde. Böyle karşılıklı bir görüşmeyi neticelendireceksiniz. Adını koyacağınız bir şeyler olabilir. Altta çok güzel böyle balık çıkmış. Bir de sanki böyle ailelerle ilgili bir takım konular var. Tanıştırma, tanıştırılma, bu tarz durumlar olacak. Dördüncü ayda kesinlikle arkadaşlar tavan yapacaksınız. Dördüncü ay sizin döngünüz olacak bir süreç diyebilirim arkadaşlarım. Yarım bıraktığınız bir takım işlerinizde eğitim belki ya da bir yerle anlaşma, bağlantı, işle ilgili bir konuda da arkadaşlar 7. ay sizin açınızdan çok çok güzel olacak. 7 çıkmış. U, Ü gibi bir harf var. R var isminde. Sizin varsa adınızda yorun. Ya da böyle bir insanın desteğini de alabilirsiniz arkadaşlarım. Ama biraz para konusunda dikkat edin. Savurganlıklar olabilir arkadaşlar. Mide sıkıntılarınız olacak. Biraz karın, mide, iltihaplanma, enfeksiyonlara açıksınız. Hadi bakalım şöyle 2026 size bakalım neler gösterir, ne önerir. O fincanı seçenler. Dostlarım bakın diyor ki kalabalık toplumlara hitap etme. Daha çok düzen, yani hayatınızda yarım kalmış ya da işlerinizde tamamen toparlanamadığınız durumlarda toplanma ve daha çok sosyal alanlarda açık olacaksınız. Bakın beklediğiniz haberler, iletişimler, daha çok telefon, sosyal alanlarda hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlarım. Aslında acele de etmeyin diyor. Bir şeyleri otursun, yavaş yavaş harekete geçebilirsiniz. Arkadaşlar tembellik dönemi ya da Böyle durgunluk dönemi bitiyor diyor. Daha çok kalıcı işler, istikrar, çaba. Son durağa gelmişsiniz. Yani bu sene sizin artık son limanınız ve ataklarınızda sonuç ve başarı elde edeceksiniz diyor arkadaşlar. Yerleşik düzene geçiyorsunuz. Yeni bir düzen, hayat sizi bekliyor. Bu fincanı seçen dostlarımın yorumu böyleydi. Şimdi kartaneli fincanımı seçen arkadaşlarıma bakalım. Şöyle bir yoğunlaşalım. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Şu kartlarımı da alıyorum. Bunları da şöyle karıştıralım arkadaşlar. İzleyenin niyetine. Hadi bakalım. Dileklerinizde ne varsa çıksın. 2026. Bu fincanda bayağı yoğun arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada da yoğun geçireceğinizi, özellikle bayağı böyle dış ortamlarda olacaksınız. Hane içerisinde çok bulunamayabilirsiniz. Biraz burada bir ejderha çıkmış mesela. Ejderha hem güçtür arkadaşlar hem de düşmanlarınızın da farkına varıp alt edeceksiniz. Yakın çevredeki özellikle böyle C, T harfleri çıkmış arkadaşlarım isimde, soyada dikkat edin. Yakın gelecekte bir insanın hayatınızdan belki çıkartacaksınız ya da düşmanlığını, kötü niyetini hissedip uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Biraz boğaz bölgenize dikkat edin arkadaşlarım. Genital bölgenize dikkat edin. Boğazla öksürük, astım, enfeksiyon tarzı şeylere açıksınız. Bu fincanı seçen dostlarım çok stresli ve yorucu bir süreçten geçmişsiniz. Arkanızda bir kedi gözüküyor, nankörlük çıkmış. Böyle hakkınıza girilmiş durumlar çıkıyor. Altı çıkmış ama kocaman. Haziran sizin döngünüz olacak arkadaşlar. Yani sizinle uğraşanların tepe taklak olduğunu o tarihte göreceksiniz. Yani farkına varırsınız. Kocaman M harfi çıkmış arkadaşlarım. Böyle bir insanla yakınlık kuracaksınız. Hayatınıza birini ya dahil edersiniz ya da beklediğiniz bir kişinin sizinle alakalı daha çok ciddileşme ya da sahiplenme duygusunu hissetmeye başlarsınız. Duygusalsınız, içinize atıyorsunuz. Hep gözyaşı da çıkmış arkadaşlarım kenarlarda. Yani siz kırmamak için kendi içinizde kırılıyorsunuz. Ama bu dönemler sanki biraz daha bitecek gibi gözüküyor arkadaşlarım. Kırgın olduğunuz birisiyle, özellikle bir erkek çıkmış, kardeş olabilir, kuzen olabilir, belki eş olabilir. Birisini affediyorsunuz arkadaşlarım. Sizin açınızdan da sanki böyle bir yük, üzerinizden bir sıkıntı kalkıp gidecek diyebilirim. Affettikten sonrasında Bakın böyle şemsiye de çıkmış, sanki yukarıda bir korunuyor. Böyle ilahi bir yanınız olabilir arkadaşlarım. Belki çok dua edebilirsiniz. Belki bir hac, umre, bu tarz bir durumla belki niyetiniz varsa gitme ihtimaliniz olabilir arkadaşlarım. Ya da aileden birini uğurlarsınız. Böyle bir süreç olacak. Bir bayanın sadece sağlıkla alakalı bir sıkıntısı gelişebilir bu yıl içerisinde arkadaşlar. Böyle Ocak'la Mart ayı arasında gibi gözüküyor. Çünkü hafiften böyle toplu esmer birisi görünüyor arkadaşlarım. Bir bayanın rahatsızlığı, belki tedavi durumu olabilir. Göz bölgesi gibi hissettim. Çünkü göz gibi bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Bir ameliyat ya da operasyonluk bir durum gerçekleşebilir. Yolunuz var. İki farklı yolunuz var. Birinin arası var. Birisi tatil, diğerisi işle ilgili bir durum olacak arkadaşlarım. Bakın bir evrakta da şurada netleşiyorsunuz. Temiz bir kağıt işiniz var. Zaferiniz görünüyor arkadaşlarım. Bu sizin davanız ya da herhangi bir evrakla ilgili bir durumunuz varsa sonuç alıyorsunuz. Resmiyet işlerinizde hızlanma olabilir arkadaşlarım. T harfleri çok çıkmış mesela, burada görebildim. E var. İsim ya da soy isimde. Çok fazla ikiler var arkadaşlar bu fincanda. Yani şöyle baktığım zaman ikinci ayda rahatlama, elinize de paranın bir parayla ilgili bir durumun geçme ihtimali çok çok yüksek. Yani o yönde daha feraha çıkacaksınız yani Şubat ayından sonrasında. Ama küçük sakarlıklarınız var arkadaşlar. Nazar ve direkt negatif enerjiyi çekiyorsunuz. Biraz böyle gerilimli başladığınız bir yıl olabilir ama akışı çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Yani belki böyle gergin ya da bir şeyleri bitirme, sonlandırma kararı alıyorsunuz. O tarihten sonrası daha kolay ve hızlı ilerleyebilir. Biraz şüpheci yanınız ağır basacak gibi arkadaşlar. Yani böyle kuşkulanırsınız. Çoğu şeyden, çoğu insana güvenmezsiniz. Şüphe de duyabilirsiniz. Biraz şüpheci yanlarınız var ama rüyalarınız, bilinçaltınız çok güzel ve açık çıkmış. Ben bu fincanda bir de bebek hissediyorum. Bebek haberi. Bebekle ilgili bir niyetiniz de varsa arkadaşlar bu fincanda çünkü böyle net olarak bebekle ilgili bir durumu gösteriyor. Yani gebelik, hamilelik durumu, annelik, babalık durumunuz olabilir. Erkek izleyicilerim de var çünkü arkadaşlar.
Birini böyle sıkıştırıyorsunuz ama. Yani sanki böyle hesabını soracağınız bir durum ya da sanki sizin canınızı yakmış bir insanın düştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Zarara uğrayacak gibi görünüyor. Özellikle sizinle uğraşmış kişilerin bütün hani böyle dengeleri sanki bozulacak gibi ya da görürsünüz ilahi dengeler yerine oturacak, çok hisleriniz ve sezgileriniz açık bir süreç diyebilirim dostlarım. Dilek tutalım. Biraz para da harcamalarınız da olacak arkadaşlar. Ya da böyle ödemeler belki üst üste geldi şu dönem. Böyle ödemeler, paralar, parayla alakalı konularda çok açılmayın. Ya da biraz böyle ucu ucuna denk gelebilir arkadaşlarım. İki tane dilemişsiniz, güzel oluyor arkadaşlar. Dilek kapınız açık. Bu fincan çok kalabalık arkadaşlar. Hep böyle bir yoğunluk. Bakın hep insanlar var. Sanki böyle birilerini de ağırlayacaksınız. Şurada tokalaşma var. Yani sanki bir kalabalığa dahil olacaksınız. Böyle topluluk ve göz önünde olacağınız durumlar olabilir. Y harfi çıkmış mesela, şöyle kocaman tabağın içerisinde bir Y var bakın. Böyle haneyi ilgilendiren birisi ama sonuç sanki bakın burada da bir güzel bir ortam gözüküyor. Aydınlık çıkmış. Hani sevinç diyebilirim ya da bir işinizde sonuç alma diyebilirim. Çünkü haneyi böyle ilgilendiren bir alan. Adağınız varsa yerine getirin arkadaşlar. Bir adak çıkmış. Burada hani bir para yardımı olabilir. Belki bir sadakanız vardır, unutmuşsunuzdur. Bunları yerine getirebilirsiniz. Ve çok belirgin 5 çıkmış arkadaşlar. Böyle yeni yılın ilk 5'li tarihlerine bir bakın. Böyle aşk hayatınızda da hareketlenme var. Sanki bir şey böyle ayağınıza gelecek, köpek çıkmış. Yani bir sadakat ya da sanki aşk hayatınızda bir düzelme olacak gibi hissettirdi. Geçen yıldan çok yorulmuşsunuz. Zaten şu anda bile onun ağırlığı var üzerinizde. Böyle bir de güçlü makamlı bir insanın asa çıkmış arkadaşlar. Sanki bakın şurada bir resmen bir asaya benziyor. Bakın elini uzatan birisi var. Yani böyle makamı gücü yüksek olan birinden fayda görüyorsunuz. Destekleneceksiniz. Bu konuda da şansınız çok açık ama biraz duygusallığınız var. Bu aralar inişli çıkışlı durumlar yaşayabilirsiniz. Hafiften böyle esmer, sakallı birisi de sizi düşünüyor arkadaşlarım. N'li bir harf çıkmış.
Şaşırtıcı bir etki olabilir. Karşılaşabilirsiniz. Geçmişten birisiyle bir bağlantı olabilir. Bunlar gözüküyor arkadaşlar. Bir de çok böyle eşyalar dışarıda ama dekorasyon, evle ilgili tadilat, haneyle ilgili bir takım durumlar niyetinizde varsa bunları da yapacak gibi gözüküyorsunuz dostlarım. Hadi bakalım şöyle dileklerinizi de dileyin. Bu yıl size mesaj. 2026 size ne getiriyor arkadaşlarım? Nasıl bir sene olur? Oo, direkt aşkla ilgili geldi arkadaşlar. Çok aşk açık, sevgi hissedeceğiniz bir yıl. Değişim var. Hayatınızda duygusal ve tutkulu net bir ilişki olabilir diyor arkadaşlarım. Gerçek aşk ya da ruh eşiniz geliyor ya da bir şeyler sağlamlaşıyor. Şöyle bakalım. Burada sizin de aslında kadınlardan göreceğiniz destek ya da bir takım böyle faydalara açık olduğunuz bir süreç olarak gösterdi arkadaşlar. Kadın desteği alabilirsiniz. Yalnız biraz böyle tartışmalara, krizlere çekilebilirsiniz dostlarım. Çevrenizdeki insanlardan gördüğünüz etkileri çabuk çekip içinize alabilirsiniz. Bu da aslında ilişkisel anlamda arkadaşlar, ilahi ruh eşiniz, sanki gerçekten birbirinizi tamamlayacağınız birisi gelecek gözüküyor dostlarım. İnşallah güzel haberler sizlerle olsun. Umarım uyumlanırsınız. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Şansınız açık olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.